Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar XD. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta şehrimi tanıtacağım. O zaman hiç zaman kaybetmeden hızlıca <clears throat> videoma başlayalım. Evet, şu anda bu arada ne kadar yüksekte olduğumuzu farkında mısınız? Atlıyorum. Evet. Burası ne? Saat kulesi. Burası saat kulesi şu anda gördüğünüz. Bir dakika, gösteremedim. Geriye gelip biraz. Burası saat kulesi. Burada minik bir orman var. Burada böyle. Bu çok aslında vaktimi almadı bunu yapmak. Kolaydı bunu. Burada bir tane orman yaptım. Burada kafe. Pardon, oyun biraz kastı. Burada bir tane kafe var arkadaşlar. Yollarımız böyle gördüğünüz gibi. Şurada da bir tane bilinmeyen adamın evi var. Solumda gördüğünüz gibi. Neyse. Burayı yani çalmış olabilirim. Ben neyse yani orayı karıştırmayalım, değil mi? Solda bir tane ev var. Onu da çalmış olabilirim. Ama başka çalmadım. Yani bundan başka 3 tane çaldım. Onlar da bunlar. En kolayı neydi biliyor musunuz? Hastaneydi en kolayı. Yani açıkçası güzel yaptım düşünüyorum. Bakarak yaptım. Burada bir tane hafif bir ağaç var. Kolay oldu zaten. Yanmam yani. Burada cadı evi var solumda. Sağımda da benzin istasyonu yaptım. Gördüğünüz gibi. Solumda da banka var zaten. Şu an durdurup gösteriyorum. Evet. Bakın banka da burada. Şehirle ilgili video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada da şelale var burada da arkadaşlar. Yani buraya boş verin. Burada bir apartman var. Pardon, burayı göstermeyi unuttum. İtfaiye merkezi var burada. İtfaiye istasyonu. Burada bir tane ev var. Burada BİM var. Burada polis merkezi var. Burada da neydi bunun adı? Ev var. Evin adını unuttum. Otopark var burada. Minik bir otopark var. Burada da pazar var. Sonracık. Bu dünyanın en güzel stadyumu Beşiktaş Galatasaray. Tabii ben Beşiktaşlıyım.
Burada bu var. Eczane var şurada gördüyseniz. Evet, şu an gören olmuştur. Burada eczane var arkadaşlar. Buraya kısacası yani ne diyeceğimi bilemedim. Okulu gösterdim. Eczaneyi de gösterdim. Bu stadyumu gösterdim. Şimdik buradan kıralım bir. Neden kırdım bilmiyorum. Otopark burada var. Yollarım <laughs> şakam yok, en kolay yollar oldu. Sam'daki ev de kolaydı. Oyun niye bu kadar kastı ya? Hiç olmayacak şey. Kaydı açtım diyedir. Sam'da elmas evi görüyorsunuz. Bu. Ben iki tane hastane yaptım. Bir tanesi buna benzer ama aynısı değil. Şunu kodladım. Şakam yok. Gerçekten bunu kodladım. Şu arkasındaki şeyi de kodladım. Yani bu da kolay oldu şu ikisi. Yani bunu açıkçası bir şey de unuttum adını. Bunu da ay pardon, bunu kodlamadım. Bunu da kodlamadım. Aslında şehir böyle. Bu kadar. 4 şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere bu arada. Şurayı göstermek istiyorum bakın. Buraya yani kısacası ağaç ev gibi bir şey. Benzin istasyonunu da göstereyim merak edenler için. İçinde bu var. Burada açıkçası bir şey yok. O oyuna bak yine girdi. Burada kitaplıklar var. Başka bir şey koymadım. Bura bomboş. Orada tuvalet var bir tane. Tuvaleti görmek istiyorsanız. Yani açıkçası düz bir tuvalet. Buraya oturak koymamışım oraya. Neyse. Burada da iki tane tuvalet var. Rastgele giriyoruz. Şimdi evet. Koş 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 koş. Evet. Bir de burada bir tane heykelimizi gösterdim. Abu. Saat kulesini gösterdim. Heykelimiz bu. Geri kuruyor gibi oldu. <laughs> Çok iyi oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Ve bye bye.